Merhaba dostlarım. Bu videoda e, gitar, akustik gitar manyetiği hakkında bir konuşma yapmak istedim. Fikirlerimi, tecrübelerimi size aktarmak istedim. Ben e, bu manyetik tipini daha çok beğeniyorum. Çünkü piezo manyetikler arkadaşlar e, şuradaki titreşimleri alıyor ve çok e, bir bridge tonu var. Yani elektro gitarda bridge alırsınız ya, onun gibi bir tonu var. Bunu bazı sistemlerle e, modelleyerek değiştiriyorlar. Ama sese yaptığınız bir müdahale arkadaşlar organikliğini de yitiriyor. Çok güzel ses alanlar var. Özellikle şu şeyler var. Ben tak, takıyorum bazı gitarlara. Gitarın içine doğru da böyle ilerliyor. Flex olduğu için içeriden de bir takım sesler alıyor. Daha doğal. Ama bunun, bunların daha e, göbekten ses geldiği için e, ve gitarın şu akustik yapısında buraya taktığın için bozuyor. Biraz da feedback'i daha önlüyor ve feedback yapmak için e, yapmamak için tasarlandığı için de güzel manyetikler. E, bu L R Banks diye bir markanın e, burada pek satışı olmayan L R Banks miydi? Öyle bir, bir isim vardı. Şurada da çalmaktan silinmiş. Çok iyi bir manyetiktir bu. İnanılmaz az pil harcıyor. Bende Fishman'ınki de vardı. Hatta aldığım müzik mağazasıyla o cızırtısı yüzünden şey yapmıştık, sıkıntıya girmiştik. O onun e, pick-up şey preamp katında bir sorun vardı. Tamire gitti geldi dediler. E, tamir etmediler. O cızırtı da geçmedi. Ben de onun şey, şey kısmını söküp düz yaptım. E, arkadaşlar öyle bir sıkıntı da yaşadım. Ama bu tip manyetiklerden vazgeçmedim. Gördüğünüz gibi gitarın bir orijinal sesini de dinleteyim size. Gitar çok da böyle organik de böyle güzel bir gitar sesi de yok yani. Çok da böyle tiril tiril bir akustik gitar sesi yok. Bakın şuradan aldığım zaman feedback yapmamaya daha yatkın olduklarını söyleyebilirim. Daha göbekten ses aldıkları için daha organik olduğunu söyleyebilirim. Ama mesela E M G'nin var. Drive veriyorlar falan. Çok değişik oluyor. Zakk Wylde'ın bir şeyinde görmüştüm. Şimdi ben buna bir de drive da vereceğim. Aa, ayağımın altındaki drive Tombone Radial Engineering'in iç gürültüsü çok az olan bir şey. Şimdi bunu piezo'da yaptığın zaman pek şey yapamıyorsun, tad alamıyorsun ama şunu şimdi bir hafif bir drive vereyim.
Şöyle hafif çalarken böyle şeyler yapabilirsiniz. Ee, hatta ötmeden bayağı bir drive da kaldırıyor. Böyle bir tatlı drive alıp şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, bu manyetikleri ben seviyorum. Ee, dediğim gibi E M G markasının olanı vardı. O, o humbucker şeklinde yapılmış. O daha çok drive kaldırır. Hatta e, Zakk Wylde'ın bir videosu var onunla ilgili. Fishman'lar da güzel. Ama bu marka muhteşem. Bunun üst modelleri var. Muhteşem. Tabii ideal e, bir evde oturduğunuz zamanki akustik tonunu almak çok zor. Ki mekanda da onu şey yapmak çok zor. E, duymak da çok zor. Mekan dolu olduğu zaman başka bir şey çıkıyor. Boş olduğu zaman başka bir şey çıkıyor. Bazıları diyor abi prosesörde yazıyorum. Sesi amfimde güzel çıkıyor ama eve bir gidiyorum. Ee, evde değişiyor, mekanda değişiyor, değişir. Mekan dolu olduğunda sound değişir. Çünkü insanlar orada bir akustik sönümleme yapar. Ne yapar? O e, tiz çınlamaları alır. Reverb'ü alır. E, o yani mekanın reverb'ü yok olur. E, sesleriniz daha kuru gelmeye başlar. İnsan gürültülerinin belli bir ses aralığı var. O aralıktaki sizin sound'unuzdaki frekanslar ne yapar? Onları tıraşlar. Onun için olabildiği kadar mekan sahipleri şu e, masaya, dekora önem vereceğine bir akustiğe bir önem verse, en azından tavanı öldürse, duvarların bir kısmını öldürse, siz soundcheck alırken e, gerçek bir tona kavuşursunuz. Gerçek bir, daha yakın daha doğrusu bir tona kavuşursunuz. Arkadaşlar bu e, manyetikleri ben şiddetle tavsiye ediyorum. Bence bunlar çok güzel ses alıyor. Gördüğünüz gibi e, daha şey drive da verebiliyorsun. Şeylerle kullanmak, pedallar daha kolay. Hatta D R firmasının e, ben de bayisiyim tel olarak bir zebra diye bir tel geliştirdi onlar. Sarımın e, bir kısmı akustik gitar gibi bronz sarımlı, bir kısmında da nikel sarımlı. Hem manyetiğe yönelen bir şey, hem akustiğe yönelen bir tel. Mesela onu e, denemek istiyorum. E, bir zaman takacağım. Onu da tanıtımını yaparım size. E, Arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Müzik dolu günler diliyorum.